Milli Eğitim Bakanlığı dört Haziran'da gerçekleşen liselere geçiş sistemi sınavının sonuçlarının açıklandığını duyurdu. bir milyon otuz bin yüz doksan beş öğrencinin girdiği sınavda beş yüz altmış iki öğrenci tam puan aldı. Bolu'da yaşayan Orhan Gazi Ortaokulu öğrencisi on dört yaşındaki Taha Can Tekin de beş yüz tam puan alan öğrenciler arasında yer aldı. Sonuçların açıklanmasıyla mutluluğunu ailesiyle yaşayan Taha Can Tekin, Galatasaray Lisesi'nde okumak istediğini söyledi.
Yani sürece bolca soru çözerek, bolca kitap okuyarak hazırlandım. İlk başta günde yüz kırk soruyla başladım. Ardından da en sonunda iki yüz doksan soruya kadar çıktı. Yani tabii ki beklediğim bir başarıydı. Ben bekliyordum zaten. Ee, Galatasaray Lisesi'nde okumak istiyorum. Bol bol soru çözmeleri, öğretmenlerini derslerde dikkatli dinlemeleri, bol bol kitap okumaları olur.
Baba Şefik Tekin çocukları için koordineli çalıştıklarını belirtti.
Oğlumuz e, L G S'de Türkiye şampiyonu oldu. Bunun için çok mutlu ve gururluyuz. İnşallah e, istediği yerlere gider. Bundan sonraki eğitim hayatında başarılar diliyorum oğluma. E, biz ailecek eğitimlerinde, e, ders çalışmasında e, onu rahatlatarak, fazla sıkmadan, e, eğitim materyallerinde e, birçok e, farklı yayın alarak, soru çözdürerek, öğretmenleriyle e, koordineli çalışarak başarı elde ettiğimize inanıyorum.
Anne Gülcan Tekin ise çocuklarının eksiklerini tamamlamak için sürekli planlar yaptıklarını işaret etti.
Biz de e, Taha Can'la farklı şeyler, hani oyunlar da oynadık. Yeri geldi. Yeri geldi e, film de izledik. Yeri geldi tabii ki planlarını biraz bozduk. Tekrar planlar yaptık. E, daha eksiklerini anlayarak eksiklerini tamamladık. Daha planlı, özverili çalışmasına hani yardımcı olduk.